Evet, Çalıştay düzenlenmesi ile ilgili hizmet alımı işi ihalesinin ikinci oturumuna tekrardan hoş geldiniz. Kısaca ilk oturumu özetleyecek olursak, ilk oturumda tarafımıza iki teklifin iletilmiş olduğunu, her iki teklifin de teklif mektuplarının geçici teminatlarının uygun olduğunu görmüştük. Şimdi e, bu iki firmamızdan ikinci ve son tekliflerini almak üzere ara vermiştik ve tekrar ihalemize dönüş yaptık. E, iki firmamızdan teklifleri almadan önce e, iş için idare tarafından belirlenen yaklaşık maliyeti sizlerle paylaşmak istiyorum. İdare bu iş kapsamında iki milyon otuz yedi bin beş yüz seksen bir lira yetmiş kuruş yaklaşık maliyet belirlemiştir. Tekrar ediyorum, iki milyon otuz yedi bin beş yüz seksen bir lira yetmiş kuruş yaklaşık maliyetimizdir iş kapsamında. Şimdi e, tekliflerin açılışına geçiyoruz. İkinci ve son tekliflerin. E, Beyaz Organizasyon'un tarafımıza iletmiş olduğu ikinci ve son teklif
Bir milyon dokuz yüz doksan sekiz bin, bir milyon dokuz yüz doksan sekiz bin,
bir milyon dokuz yüz doksan sekiz bin T L Beyaz Organizasyon'un tarafımıza iletmiş olduğu ikinci ve son tekliftir. Hasbihal Organizasyon Limited şirketinin ikinci ve son teklifinin açılışına geçiyoruz.
iki milyon on sekiz bin sekiz yüz lira.
Evet. iki milyon on sekiz bin sekiz yüz lira Hasbihal Organizasyonu'nun tarafımıza iletmiş olduğu ikinci ve son tekliftir. Ee, EKAP üzerinden ayrıntılı bildirimler tüm isteklilere gönderilecek olup e, ihalemiz burada sonlanmıştır. Hayırlı olsun.